Pişti.
Yine kazandı. Sen kimsin?
Kemal.
<coughs>
Kemal.
Artist Kemal.
Komiser Kemal.
Sen artist misin Kemal? Artist misin Kemal sen? Sen artist misin Kemal? Ayıp oluyor ama.
Kemal komiserim beni ve 418 bin YTL çift parayı kurtardı. Ve biz de bu 418 bin YTL çift parayı dağıtma kararı aldık. Yaz boyunca her gün bir Axess sahibine 3000 YTL çift para. Her gün bir yeni Axess sahibine 1000 YTL çift para. Eylül'de yapılacak büyük çekilişle bir Axess sahibine tam 50.000 YTL çift para hediye.
Baston set. 4 farklı renkte, hafif, çok kaliteli. Kolay katlanıyor, rahat sürülüyor. 49 YTL. Bonus kartı 6 taksitle. Sadece Toys R'us'ta. Toys R'us. Hep ucuz, en ucuz.
Evde ev telefonu kullanıyorsun, işte iş telefonu kullanıyorsun, cep faturan daha düşük geliyor. Bunu bazıları tespit etmiş, diyorlar ki abi sen cep telefonlarından ne istiyorsun? Ya hiçbir şey istemiyorum ya.
Hayatım düşünüyorum da artık mobilyaları değiştirelim.
Aman iyice düşünüp taşınalım hayatım. Bak şimdi şık bir kanepe bulalım. Modern bir tasarım olsun.
Ee?
Hem ergonomik olsun, ben her yerde rahat edemiyorum.
Başka?
Ayrıca fiyatı da uygun olsun değil mi şimdi?
Ahmetciğim sen düşün, ben taşınıyorum.
Düşündük de galiba ne istediğinizi biliyoruz. Tunaev.com.
Oo, LCD almışsın.
İyi bak iyi.
Aa, pardon ya. Plazmaymış.
O da değil. Daha ince bir fark var. Profilo Slim Trueflat TV sadece 661 YTL. Hem de peşin fiyatına 12 taksitle. Üstelik HSBC Advantage kredi kartı sahiplerine artı 9 taksit fırsatıyla. Profilo.
Mükemmel bir çözüm.
Fonksiyonlarıyla, kullanımıyla bir teknoloji abidesi adeta.
Bu ileri üretimi yapan tesisler bizim.
E.C.A yıllarca beraber.
Sahip olduğumuz değerlerin farkında mıyız?
Dünya çapında bir Türk buluşu. DYO Nano.
Hava kirliliğinin yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Binanın duvarı sıradan bir cephe boyasıyla boyandı. Sadece şu gördüğünüz bölümde DYO Nano boya kullanıldı. Şimdi DYO Nano'lu bölümün ışık sayesinde kendini nasıl temiz tuttuğunu görelim. 6 ay ileri sarıp sonuca bakıyoruz. 6 ay sonra işte sonuç. İnanılmaz değil mi?
Işıkla kendini temizleyen boya. DYO Nano.
Bu hafta sonu CarrefourSA'da Acer dizüstü bilgisayar Linux işletim sistemiyle Axess, Bonus, Kart Finans ve World kartınıza 12 ay taksitle sadece 999 TL. Dilerseniz Vista Home Basic Türkçe işletim sistemiyle 12 ay taksitle sadece 1099 TL. CarrefourSA, evdeki hesaba uyar.
Yurtiçi Kargo'dan enine boyuna düşünülmüş kargo çözümleri. Türkiye'de ilk kez tam 11 çeşit ambalaj seçeneği. 6 farklı boyutta standart kutu, 3 farklı boyutta şık hediye kutusu. Ve içindeki hava yastıklarıyla hassas gönderilerinizi koruyan 2 farklı boyutta havalı paket. Kargo taşımacılığının lideri Yurtiçi Kargo'dan. Kolayca seçin, güvenle gönderin.
ClubTotal üyesi olun, ilk seferde 75 YTL'lik akaryakıt alın, kartınıza 5 YTL'lik akaryakıt yüklensin. ClubTotal, her zaman kazananların kulübüne hoş geldiniz. Doğru yerdesiniz.
Hesap. Uluslararası kuralları olan sağlam bankacılık modelinde hesap sahibi seçtiği hesap türüne göre kazanç elde etmektedir. Kazanç miktarı bankaların gücü, uzmanlığı ve deneyimlerine bağlı olarak değişkenlik gösterebilmektedir. Sağlam bankacılığın öncülerinden Kuveyt Türk, müşterilerine daima yüksek kazanç sağlamayı başarmış bir bankadır. Kuveyt Türk, sağlam bankacılık.